Arkadaşlar ben Arda, bugün sizlerle beraber sana en uygun olan şıkları seç. Yani ne kadar kıskançsın. Kıskançlık testini yapacağız. İsterseniz başlayalım. Of. Of. Sevgilim bensiz hiçbir yere gidemez. Benden habersiz de hiçbir yere gidemez. Benim tanımadığım insanların olduğu bir mekanda da gidemez. Zaten evden çıkmasının canım ne gerek var. Onun kuş gibi bir kafes koyup saklayasım geliyor. Kıyafetine mutlaka karışırım. <coughs> Bazen okula işine ona haber vermeden giderim. Baskın misali. Sosyal medya hesaplarını gizli olmak zorundadır. Benim izin vermediğim kimseyi takip edemez. Benim izin vermediğim kimse onu takip edemez. Facebook hesabımı haftada bir elden geçiririm. Ne haftası her gün. Facebook'ta o ilişki durumu yapılacak. Telefon rehberinde istemediğim hiçbir isim bulunamaz. Telefonu geç açması onun içinde bir intihardır. WhatsApp'ta son görülme saniye saniye kontrol ederim. WhatsApp'taki tiklerin mavi olma sürelerine çok dikkat ederim. Eğer ona asılan birini fark edersem katil olurum. Evet bu. Bazen eski sevgililerimi stalklarım. Kendimi sürekli eski sevgilileri kıyaslarım. Sinirli bir insan sayılabilirim. Evet. Sayılmak ne gelmez. Direkt sinirliyim. Çok şüpheciyim. Evet, biraz şüpheliyim. Kabul ediyorum. Ben paranoyalık derecesinde ona boğduğumu söyleyerek benden ayrılan sevgilim oldu. Ara sıra kontrol manyağı olduğumsa bir gerçek X mi ben mi? Sorarken buluyorum. Bazen kendimi bu X arkadaşı da olabiliyorum. Ailesinden bir de takıntılı olduğumu düşünüyorum. Bazen sevgilimden sürekli neredesin, ne yapıyorsun, yanında kimler var gibi paralar istiyorum. Bazen onun arkadaşlarının ona birilerini ayarlayabileceğini düşündüğüm için onlarla görüşmesini istemiyorum. Bazen rüyasında gördüğüm şeyleri bile kıskanıyorum. <laughs> Başka yok. Rahat çıktı. <laughs> Rahatmışım ben ya. Şimdi diğer şeye bakalım. Kıskançlık testi.
Sevgiliniz eski sevgilisi bir konuda yardım etmek istiyorsa sevgiliniz arası tepkiniz ne olurdu? Yani olay çıkarırım. Sevgilinizi karşı cinsten bir arkadaş olan hediyesi alırsa. Belli etmem. Birilerinin <coughs> onu tavlayabileceğini ya da onun başka birilerinden etkilendiğini düşünüyor musun? Hayır. Birlikte tatile gitmiş olsanız otel animasyonunda sevgilinizin yer alması durumunda ne hisseder? Yani ben gurur duyarım. Sevgiliniz ya da eşiniz çok yakın olduğu karşı cins arkadaş var mı? Benim sevgilim yok. Böyle bir şey mümkün değil. Sevgiliniz karşı cinsten arkadaşlarıyla olan yakın ilişkini nasıl değerlendirirsiniz? Baş başa bir yemeğe gittiğinizde karşı cinsten bir garson sevgilinize espri yaptı. Garson hattıyı bildirim ki atarım ola. İş arkadaşından bir sevgilinize doğum günü hediyesini alsa tepkiniz ne olurdu? Ya. Siz olmadan gitmesi gereken bir davet olsa tepkiniz ne olurdu? Uzun saatler iş yerinde karşı cinsten bir iş arkadaşıyla çalıştığınızı bilseniz tepkiniz ne olurdu? Tepkim olur. Ama çok tepki vermem. Cep telefonunda geç saatlerde bir mesajlarından uzaklaşıp telefon görüşmesi yapsa siz bu konuda bilgi vermese ne olur? Onun gizlice başkalarına baktığını düşünüyor musun? Hayır. Kıskanç mıyım? Ha. Sen kıskandığın sevgilin değil. <coughs> Siz kıskançlığınızı <coughs> kıskançlığınıza sevgilinizi delirtmenin ötesinde bir duruma itersiniz. İnanılmazsınız. Bu nasıl bir kıskançlıktır? Yapmayın lütfen. Bu kadar abartmayın. Sizin kıskançlığınız yüzünden birlikte olduğunuz onlar zevk almıyorsunuz. Oldu ancak sevgilinizi bir odaya kilitleyin. Arada bir yemeği suyunu verin. Şaka bir yana sizin kıskançlığınız testimizdeki en üst seviyeye göster. Oha! Ne yapmışım lan? Gösteriyor ki bu da sizden korkulur dememize geliyor. Ben korkulurum lan. Yaşadığımız anlardan biraz daha zevk almak, ilişkinin tadını çıkarmak istiyorsanız biraz daha mantıklı davranmanızı öneririz. Kendinizi biraz toparladıktan sonra sizi tekrar testimize bekleriz. Vay be. Ben ne kadar kıskançmışım arkadaş ya. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Yani kısa bir video oldu evet. Yani zaten kısa videolar çekiyorum. En fazla 12 ya da 13 dakika oluyor. Ama uzatacağım 20-30 dakikaya. Görüşürüz arkadaşlar. Bye.